Heh, gel Kerem.
Apartman sahibi.
Gel, bir abi de servis getiriyor buraya. Beraber gidelim onunla.
Ha.
Heh.
Aa.
Aha, kapı kapalı.
Evet.
Gel gel, bu abi açacak zaten mecbur. Aha. Kapalı.
Evet, asansör çekecek.
Şimdi dur.
Ha.
Abi, aha, geldik bak. Abiyle beraber çıkalım biz de. Teşekkür ederiz. Bina eski. Gel asansör. Oo Kerem.
Bu eski bina.
Aha, <laughs> ama eski ama bak bakayım lambaları yanıyor mu? Kerem baksana. Lambaları yanmıyor değil mi?
Evet.
Şurada da yanmıyor. Şurada da yanmıyor bak.
Evet.
Aha geldi.
Aha işte.
Vallahi bulduk. Hadi hadi.
Binelim.
Hiç kapısız. Ben çalışmıyor zannettim bunu. Kerem çalışıyormuş bu. Oo, birden hızlandı. Felaket.
Allah. Dur şimdi meşgulüz. Telefondan birisi aradı.
Evet.
Aha bak kapı şey yan.
Yan mı?
Evet.
Kerem bu nasıl çıkıyor böyle?
Evet.
Kırmızı etiket arkadaşlar.
Seslere bak seslere.
Sesler var.
Aha bak kapı değişti.
Kapı değişti.
3. Hayatımda gördüğüm en güzel asansör diyebilirim ben bunu arkadaşlar.
<laughs> Ya eski, gerçekten eski.
Bu da 1000 abone sürprizimiz yine. Daha çekeceğiz, devam var.
Aha durdu.
Bakalım şöyle.
Bayağı eskiymiş burası.
Evet bak şöyle.
Gel.
Binelim tekrar. Oo.
Düğmelere bak Kerem.
Eski düğmeler var. Abi bu düğmeleri var ya. Efsane düğmeleri var be. Ben bayıldım abi.
Hı hı. Ben dur kap.
Galiba bu asansör 360 voltluk olabilir de yok ya. O zaman ışıklar yanıp söner, yanıp sönerdi falan, öyle bir şeyler olurdu.
Evet, yoksa iç kısmında bazı yerler yenilenmiş ama yok yok yani ciddi eski.
Evet. Evet.
Kapısı da çalışmıyor. Zaten çalışsa da şey değil. Çok eski asansör belli.
Evet yani. Evet.
Yenilenmiş ama bir çok yenilenememiş.
Aynen.
Aha. Aha geldi. Nasıl sert durdu Kerem?
Evet. Yani aslında çok da güvenlik falan yok ama güzel yani.
Tamam. Evet. Gel bakalım. Hadi gidelim.
Şimdi bir yere bakalım yine.
Evet. Annenle görüşelim. Aramıştı.
Aramış beni.
Oldu. Kolay gelsin. Hadi bak.